Ben de bir bakayım. Burada olması mümkün değil. Şuraya bakalım.
Onlara baktım ben.
Ay sıkıldım bunlardan.
Aa, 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 aa.
Dudu, neler oluyor burada?
Ay merak etme. Sihir yapmıyorum. Eda'nın başına bir şey gelmiş, sebebini araştırıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ne oldu Eda'ya?
Ya şimdi biz oturuyorduk, televizyon döndü.
Yok çocuklar yok. Bütün bu olup bitenler tesadüf olamaz.
Tabii ki olamaz. Yani Eda'nın evinde olanlar, benim kafede olanlar, bunlar tesadüf değil.
Hey Romalılar! Acaba sizin alemde sizden başkaları da mı var?
Belki de tanıdığımız biri bize çok kötü bir şaka yapıyor. Çünkü bu konuda en ufak bir bilgi yok bu kitaplarda.
Kızlar, Periliçe'ye haber vermeden biz kendimiz bir baksak mı? Bakalım dünden bugüne neler olmuş.
Bence bu fevkalade bir fikir.
Sihirli ayna bize gösterir.
Ay hadi gelin.
Aman çok şükür aynaya bakmayı akıl ettiler.
Ay anne bu çalışmıyor.
Bozulmuş.
Benim odamdan bakalım, hadi gelin.
Hadi.
Beceriksiz periler bir halt bulamadılar. Bari ben araştırayım bir parça burada.
Kızım mercimeği alıp aşağı iner. Ay, kızım mercimek olmuş mercimek kızım.
Sakin olun Betüş. Eda'yı tut. Neler olduğunu öğrensek hiç fena olmayacak.
Olamaz. Bizi korkutan toprakmış.
Bizi de.
Kendini ve oyuncağını kopyalayan da toprakmış.
Habere ne olsun Eda, kızın çok fena ceza alacak.
Niye herkes burada?
Sen var ya sen sen bittin.
Eda'cığım.
Seni parçalayacağım yemin ediyorum. Perihan teyze bunun eti senin kemiği benim. Ne yaparsan yap. Vereceğin her cezaya ben razıyım.
Gördün mü? Herkes her şeyi öğrenmiş. Sana söylemiştim. Açıklayabilirim.
Açıklanamaz şeyler yapmışsın Toprak.
Utanmaz seni.
Arlanmaz.
Tamam Eda'cığım, ben kafeye gidip herkesi eski haline getireyim.
Ha, sen de Yavuz'un çocuğun yokluğunu anlamaması için toprağın kopyasını al eve götür. Ha, bu arada yüzünü değiştirmeyi unutma, olur mu? Ah. Sana gelince Toprak. Bir hafta anneannenin şatosunda bir fanusun içinde deniz atı olarak yaşamını sürdüreceksin.
Olamaz.
Olacak. Hiçbir kötülük cezasız kalamaz Toprak Hanım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık Bizim evde peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.